Bir gün ormanın derinliklerinde yaşayan sevimli tavşan Puki, her zamanki gibi taze otların peşindeydi. Puki, narin ve hızlı bir tavşandı. Sürekli enerji doluydu ve etrafını keşfetmeyi severdi. Ormanın en huzurlu köşelerinden birinde taze otlarla dolu bir alana rastlamıştı. Neşeyle zıplıyor, otların tadını çıkarıyordu. Ancak bu huzurlu an, aniden duyduğu acı dolu bir çığlıkla bölündü. Puki, sesin geldiği yöne doğru dikkat kesildi. Çığlık, ormanın derinliklerinden geliyordu ve oldukça ürkütücüydü. Merak ve korku içinde çığlığın geldiği yöne doğru koşmaya başladı. Kısa süre sonra sesin kaynağını buldu. Ormanın kralı olan güçlü ve cesur aslan Leo, bir avcının kurduğu kapana sıkışmıştı. Leo'nun büyük, güçlü pençeleri iplere bağlanmıştı ve acı içinde kıvranıyordu. Puki, Leo'yu bu halde görünce önce ürktü. Ormanın en güçlü ve cesur hayvanı olan Leo'nun acı içinde kıvranması Puki'yi derinden etkiledi. Ancak Leo, Puki'yi fark edince gözleriyle ona dostça bir bakış attı. Puki önce tereddüt etti. Leo'nun yanında olmak, onun gibi güçlü bir hayvana yardım etmek, küçük bir tavşan için oldukça ürkütücüydü. Ancak Leo'nun dostça bakışları ve yardım çağrısı Puki'nin cesaretini toplamasına yardımcı oldu. "Peki Leo, sana nasıl yardımcı olabilirim?" diye sordu Puki, korkusunu yenmeye çalışarak. Leo ipleri gösterdi. "Bu iplerden kurtulmam için tuzağı açman gerekiyor. Pençelerim çok kötü sıkıştı ve acı içindeyim." Puki dikkatlice iplere yaklaştı yaklaştı. İpler çok kalındı ve Leo'nun pençelerine sıkıca kavramıştı. Puki, ipleri çözmek için yeterince güçlü olmadığını düşündü ancak pes etmek istemedi. Etrafına bakarak bir çözüm aramaya başladı. Yakınlarda bir odun parçası buldu ve bu odunu kullanarak ipleri açmaya karar verdi. Puki, odunu kullanarak ipleri açmaya çalıştı. İpin ucunu buldu ve ipleri odun parçasına dolamaya başladı. Bir süre sonra bütün ipi odun parçasına dolamıştı ve Leo'nun pençesi serbest kaldı. Leo, acı içinde pençesini geri çekti ancak sonunda özgürdü. "Teşekkür ederim Puki," dedi Leo derin bir nefes alarak. "Sen olmasaydın burada sıkışıp kalabilirdim." Puki, hala biraz ürkek bir şekilde, "Önemli değil Leo, önemli olan seni kurtarabilmekti," dedi. Bu olay, Puki ve Leo arasında güçlü bir dostluğun başlangıcı oldu. Leo, Puki'ye minnettardı ve onun cesaretini takdir etti. Puki ise Leo'nun ne kadar güçlü ve cesur olursa olsun, yardıma ihtiyacı olduğunda nasıl savunmasız kalabileceğini gördü.
Bu deneyim, onların birbirine güvenmelerini ve ormanın tehlikelerine karşı birlikte mücadele etmelerini sağladı. Bir gün Puki'nin içinde coşku ve heyecanla dolu yeni bir fikir doğdu. Sevgili arkadaşı Leo'yu köyüne götürmek. Puki, içinde yaşadığı huzurlu köyü ve sevdiklerini Leo'yu tanıştırmak istiyordu. Onunla birlikte geçirdiği zaman boyunca Leo'nun ne kadar nazik ve koruyucu olduğunu görmüştü ve onun bu yüzden köy halkının kalbini de kazanabileceğine inanıyordu. Ancak gerçekler umduğu gibi olmadı. Leo'nun köye gelmesiyle birlikte köy halkı büyük bir dehşete kapıldı. Leo'nun heybetli görüntüsü ve güçlü duruşu onları korkuya sürükledi. Korkudan kaçış başladı, panik içinde koşuşturan tavşanların çığlıkları havada yankılandı. Puki ise bu manzarayı gördüğünde kalbi burkuldu. Sevdiklerinin Leo'nun varlığı karşısında bu kadar korku ve endişe içinde olmaları onu derinden üzdü. Leo'yu tanıyan tek kişi olarak onun bu şekilde reddedilmesi ve dışlanması Puki'nin içini acıttı. Ailesi, köye getirilen Leo'nun tehlikeli olabileceğini ve köy halkını ürkütebileceğini düşünerek Puki'yi uyardı. Onlara göre Leo'nun getirilmesi köyün güvenliğini tehlikeye atabilirdi. Puki ise bu uyarıları dikkate alsa da içindeki umudu ve Leo ile olan dostluğunu kaybetmek istemiyordu. Onun için Leo'nun güzelliğini ve zarafetini köy halkına göstermek, onların da onu anlamalarını sağlamak önemliydi. Ormanın derinliklerinde dostluğun ve cesaretin sınandığı bir gün başlamak üzereydi. Tavşan Puki ve Aslan Leo, ormanın güzelliklerini keşfetmek için birlikte yürüyüşe çıktılar. Aralarındaki dostluk, farklılıklarına rağmen derin ve güçlüydü. Orman sessiz ve huzurluydu. Kuşlar cıvıldıyor, yapraklar rüzgarla dans ediyordu. Ancak bu huzurlu yürüyüş bir anda kargaşaya dönüştü. Bir grup hırçın maymun beklenmedik bir şekilde etraflarını sardı. Maymunlar keskin dişlerini göstererek Leo'ya saldırmaya başladı. Leo güçlü kükremesiyle kendini savunmaya çalıştı ama sayıları çok fazlaydı. O sırada Puki korkuyla geriye doğru seyirtti ve kaçarak ormanın derinliklerine doğru hızla uzaklaştı. Puki, kaçmanın verdiği adrenalinle uzun süre koştuktan sonra yorulup durakladı. Ama tehlike henüz geçmiş değildi. Maymunlar Puki'nin peşine düşmüş ve kısa süre içinde onu yakalayıp otlarla bağlamışlardı.
Küçük tavşan korkuyla titreyerek ne yapacağını düşünüyordu. Leo, maymunları savuşturduktan sonra yaralı ama kararlı bir şekilde dostunu aramaya başladı. Puki'nin yokluğu Leo'nun içinde derin bir boşluk yaratmıştı. Güçlü pençeleri ve keskin duyularıyla ormanda iz sürmeye başladı. Puki'nin kokusunu alıp hızla ilerledi. Puki, çalıların arasında çaresizce beklerken Leo'nun kükremesiyle orman bir kez daha yankılandı. Leo sonunda Puki'yi bulmuştu. Tüm gücünü toplayarak maymunlara saldırdı. Onları birer birer dağıtarak dostunu kurtardı. Maymunlar, Leo'nun cesaretinden ve gücünden korkarak hızla kaçtılar. Puki, kurtarıcısına minnetle baktı. Leo, nazikçe Puki'yi otların arasından çıkardı ve dostunun yaralarını kontrol etti. İkili, bu tehlikeli maceranın ardından daha da yakınlaştılar. Puki, Leo'nun yanında güvende olduğunu biliyordu ve Leo, dostluğu için her şeyi yapabileceğini bir kez daha kanıtlamıştı. Ormanın derinliklerinde, ağaçların arasında huzur içinde yürüyen Puki ve Leo, gökyüzünün aniden kararmaya başladığını fark ettiler. Fırtına yaklaşıyordu. Rüzgar hızla esmeye, yapraklar dans etmeye başladı. Dalların arasından sızan güneş ışığı yerini bulutların gölgesine bırakıyordu. Leo, "Bu fırtına güçlü olacak gibi görünüyor. Sığınacak bir yer bulmalıyız," dedi Puki, çantasını sırtına iyice yerleştirirken. Leo, güçlü adımlarıyla yürüyüşünü hızlandırdı. "Endişelenme Puki, birlikte güvendeyiz. Hadi daha sağlam bir yere doğru ilerleyelim," diye yanıtladı. Fırtına şiddetini arttırırken Puki ve Leo ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam ettiler. Rüzgar dalları kırıyor, yağmur damlaları hızla yere düşüyordu. Birden cılız bir çığlık sesi duyuldu. "Puki, bu bir ceylanın sesi olabilir. Bir yere sıkışmış ya da korkmuş olmalı," dedi Leo, sesin geldiği yöne doğru dikkat kesilerek. "Gerçekten de öyle Leo. Onu bulmamız gerekiyor," dedi Puki, adımlarını hızlandırarak. Yoğun yağmur ve şiddetli rüzgarın arasında ilerleyen Puki ve Leo, sonunda küçük, titreyen bir ceylanı gördüler. Ceylan korkudan titriyor, gözlerinde panik ifadesi vardı. "Sakin ol küçük dostum," dedi Leo, nazik bir ses tonuyla. "Sana zarar vermeyeceğiz. Seni güvende tutacağız." Puki, Ceylan'ın yanına yaklaşıp yumuşak bir sesle konuşmaya başladı. "Merhaba küçük Ceylan, ben Puki, bu da Leo. Seni buradan çıkaracağız ve ailenin yanına götüreceğiz."
Ceylan biraz olsun sakinleşmişti. Puki, Ceylan'ın yanına sokularak ona güven verdi. "Hadi seni ailenin yanına götürelim." Leo, Puki ve Ceylan fırtınanın ortasında birlikte yürümeye başladılar. Ormanın derinliklerinde Ceylan'ın ailesini buldular. Küçük Ceylan'ın annesi ve babası onu güvenle karşıladı ve teşekkür dolu gözlerle Puki ve Leo'ya baktılar. "Rica ederiz," dedi Leo. "Şimdi yolumuza devam etmemiz gerekiyor." Ceylan ailesiyle vedalaşan Puki ve Leo yeniden ormanın derinliklerine doğru yol aldılar. Fırtına yavaş yavaş dinmeye başlamıştı ve gökyüzünde yeniden güneş ışıkları belirmeye başlamıştı. Bir gün Puki ve Leo ormanda gezerken yardıma muhtaç bir grup küçük kuşla karşılaştılar. Kuşlar çaresizdi ve yuvaları fırtına nedeniyle tahrip olmuştu. Küçük kuşlar cıvıldayarak yardım istiyordu. Puki ve Leo onların bu durumuna kayıtsız kalamazdı. Puki, kuşların yardım çağrısına yanıt vererek hemen harekete geçti. Leo da Puki'nin yanında durarak ona destek oldu. Kuşların çaresiz bakışları Puki ve Leo'yu derinden etkilemişti. "Merak etmeyin," dedi Puki. "Sizin için yeni bir yuva yapacağız." Puki ve Leo, kuşlar için yeni bir yuva yapmaya karar verdiler. Puki, yuva yapımında Leo'ya yardım ederken çok çalışıyordu. Leo, güçlü pençeleriyle dalları ve yaprakları toplayarak yeni yuvanın temelini oluşturdu. Puki ise küçük patileriyle yuva içindeki detayları düzenledi. Bir süre sonra Puki ve Leo kuşlar için yeni bir yuva yapmayı başardılar. Kuşlar yeni yuvalarına kavuşmanın mutluluğunu yaşarken Puki ve Leo da onlarla birlikte sevindiler. Küçük kuşlar neşe içinde yeni yuvalarına yerleştiler. Zaman geçip bir gün uzun bir yolculuktan sonra Puki köyüne geri döndü. Ancak karşılaştığı manzara onu derinden üzdü. Evler bomboştu, sokaklar sessizliğe gömülmüştü. Puki endişe ve merakla çevresine bakındı, kimsecikler yoktu. Tam bu sırada yanına küçük bir tavşan yaklaştı. Gözleri korkuyla parlıyordu ve soluğu hızlıydı. Küçük tavşanın anlattıkları Puki'nin içini bir kara bulut gibi kararttı. Köylerinin avcılar tarafından basıldığını, tüm tavşanların kaçırıldığını öğrendi. Bu haberle birlikte içinde bir fırtına kopmuş gibi hissetti. Ama hemen toparlandı ve yapması gerekenleri düşünmeye başladı. Puki derhal Leo'nun yanına koştu ve olanları tüm detaylarıyla anlattı.
Leo, bu haberi aldığında yüzünde bir kararlılık belirdi. Tavşanların nereye götürüldüğünü biliyordu ve bu kötü durumu düzeltmek için birlikte hareket etmeye karar verdiler. Bu zorlu görevle karşı karşıya kalmış olmalarına rağmen birlikte çalışmanın gücüyle dolu bir umutla yola koyuldular. Karanlık ormanın içinden ilerlediler, tehlikelerle dolu yollarda cesurca ilerlediler. Ancak kararlılıklarından hiçbir şey onları alıkoyamazdı. Birlikte sevdiklerini kurtarmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklarına dair kararlı bir söz verdiler. Bu maceranın sonu nereye varacaktı bilmiyorlardı. Ancak birbirlerine olan güvenleri ve dayanışmaları onları her türlü zorluğun üstesinden gelebilecekleri konusunda umutlandırıyordu. Leo, Puki'yi sırtına alarak tavşanların kaçırıldığı yere doğru kararlı adımlarla ilerlediler. Yolda Leo, Puki'ye sakinleştirici sözler fısıldadı, ona güç ve cesaret verdi. Ancak birbirlerine olan güvenleri ve dayanışmaları onları her türlü zorluğun üstesinden gelebilecekleri konusunda umutlandırıyordu. Leo, Puki'yi sırtına alarak tavşanların kaçırıldığı yere doğru kararlı adımlarla ilerlediler. Yolda Leo, Puki'ye sakinleştirici sözler fısıldadı, ona güç ve cesaret verdi. Ancak bu onların kararlılığını kırmadı. Leo, kükreyerek ve heybetli duruşuyla avcıları korkutarak onları uzaklaştırdı. Cesurca gösterdiği bu tavır, avcıları korku içinde geri çekilmeye zorladı. Puki ise bu sırada hemen harekete geçti. Ailesinin ve diğer tavşanların tutulduğu kafesleri bulduğunda hiç tereddüt etmeden koştu. Tek tek kafesleri açarak sevdiklerini kurtardı. İçindeki sevinç ve mutluluk duygusu ona adeta kanat takmışçasına hız kazandırdı. Ailesini kurtarmanın verdiği mutlulukla Puki'nin yüreği coşkuyla dolup taştı. Ardından Leo ve diğer tavşanlar birlikte kaçarak özgürlüklerine kavuştular. Bu birlikte yolculuk yalnızca bir kaçış değil, aynı zamanda dostluğun ve dayanışmanın güçlü bir simgesiydi. Leo'nun cesareti ve gücü, Puki'nin sadakati ve kararlılığıyla birleştiğinde hiçbir engelin üstesinden gelemeyecekleri bir güç ortaya çıkmıştı. Puki'nin ailesi ona özür dileyerek Leo'yu kabul etti ve onu artık bir dostları olarak görmeye başladılar.